Merhaba sevgili kardeşim benim. altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılısıyla karşınızdayız. Şimdi güzel kardeşim benim, yazılıdan yüz almak isteyen, doksan beş, doksan, hocam seksen beşten aşağı almak istemiyorum diyen acilen toplansın buraya ve bu yayınlayacağımız videoyu, dersi sonuna kadar muhakkak kendi çözerek de yazarak da izlesin kardeşim benim. Önce sizden rica ediyorum sevgili kardeşim, artık yazılarınıza çok az bir zaman kaldı. Şimdi yapacağınız şey şu: acilen, çok acilen eğer konu anlatım eksiğiniz varsa bu dersten önce muhakkak hızlı bir şekilde onu bir izleyin. Yani bir yarım saatte, bir saatte hızlıca bir izleyin. Sonra yazılı videosuna gelin kardeşim benim. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki bu yazılının altını üstüne getireceğiz ve yüz alacağız kardeşim benim. Sana güveniyoruz, inanıyoruz. Hemen birinci sorudan başladık güzel kardeşim. Kilogramı altı T L olan zeytinden iki kilogram ve kilogramı dokuz T L olan peynirden üç kilogram ve kilogramı elli dört T L olan sucuktan yarım kilogram olan Ahmet Bey kasaya yüz T L vermiş. Ahmet Bey kaç T L para üstü alır diyor. Nasıl güzel kardeşim? on puanı cebe atmalık bir soru değil mi? Şimdi hemen bu soruyu yapalım ve on puanı cebe atalım güzel kardeşim benim. altıncı sınıf birinci dönem birinci yazılısı ve ilk soruyu çözüyoruz. Bu adam zeytinin kilogramı ne kadarmış? altı T L. Bu Ahmet Bey nerede yaşıyor acaba? Kaç yılında yaşıyor ya? Zeytinin kilogramı altı T L diyor. altı ile ikiyi çarptık. Demek ki altı ile ikiyi çarptık kardeşim. on iki T L nereye verdi? Zeytine. Tamam. on iki T L. Peynirin kilogramı da dokuz T L'ymiş. Ahmet Bey de üç kilogram peynir almış. dokuzda da üçü çarptık. yirmi yedi T L'de neye verdi bu? Peynire. Peki kilogramı elli dört T L olan sucuktan da yarım kilogram almış. Yani elli dördü de ikiye bölersek yirmi yedi T L'de sucuğa verdi. Peki toplam aldığı ürünler ne kadar tuttu kardeşim? Hemen hesaplayalım. Ee, yirmi yedi sucuğa verdi. on iki zeytin, yirmi yedi de peynire verdi. Topladığımız zaman ne yaptı? elli dört, altmış altı. yüz T L verdi kasaya. Para üstü olarak ne alacak? otuz dört ve kardeşim on puanı hemen cebe atalım. Oldu bitti kardeşim benim. Birinci soruyu otuz dört bulduk. on puanı attık. Şöyle bir yazılının stresini atıyoruz artık. Ve gönül rahatlığıyla ikinci soruya geçebiliriz. Evet. İkinci soruda gördüğün gibi asal çarpanlara ayırma var. Şimdi burada üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayırmış. iki, üç, beş diye. Üzerlerinde kare, işte üçgen ve daire var. Bunları bul diyor. E güzel kardeşim ne yapıyorduk? üç yüz altmışı yazıp çizgimizi çekiyorduk. ikiye böldük yüz seksen. ikiye böldük doksan. Hocam niye ikiden başlıyoruz? En küçük asalsa iki diye kardeşim. Oradan başladık. ikiye böldük kırk beş. kırk beş ikiye bölünür mü? Yok. E o zaman geç. ikiden sonra hangi asal var? üç. üçe böldük on beş. üçe böldük beş.
beşe böldük bir. Demek ki ikiden kaç tane var? Dikkat et. üç tane var. O zaman bu kare ne olacak? üç. üçten kaç tane var? iki. Demek ki kardeş üçgen iki olacak. Ve beşten de bir tane var. Dairede bir olacak. Hepsinin senden toplamını istiyor. Ve altıyı buluyorsun kardeşim. on puanı yine cebe atıyorsun. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Sizler bizi teşvik ediyorsunuz. Karşınızda oluyoruz kardeşim benim. Gönül rahatlığıyla size video çekiyoruz. Çünkü biliyoruz ki kardeşlerimiz yanında. Bizim yanımızda. Her daim bizimle. Ama biz de sizin yanınızdayız kardeşim. Bunu hiç unutmayın. İkinci soruyu yaptık. on puan aldık. Hemen üçüncü soruya geçiyoruz. Gördüğün gibi hangileri ikiye tam bölünür, hangileri üçe tam bölünür, beşe tam bölünür, yuvarlak için al demiş. E çok basit. Çok basit. Peki hocam sınavda bize bu kadar basit gelir mi? Ya niye gelmesin? Bu sorular birebir sınav soruları kardeşim. Karşılaşacaksın aynılarıyla, göreceksin. ikiye bölünenler. Mesela ikiye bölünebilme kuralı neydi? Çift sayılar ikiye tam bölünürdü. Yani kalansız. Kalansız bölünürdü. Tam bölünürdü. Bak bu çift. Bu da çift. Bu tek. Nereden anlıyorsunuz hocam? E son birler basamağına bakıyorsun. Eğer birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz varsa çift oluyor. bir, üç, beş, altı, yedi, dokuz varsa tek oluyor. E üçe bölünebilme kuralı neydi? Hemen hatırlayalım. üçe bölünebilmek için rakamları toplamı üç ve üçün neyi oluyordu kardeşim? Katı oluyordu. Hocam ben bunları zaten kağıda yazmıştım. Oradan bakıyorum. Kardeş yapma kardeş. Aman diyeyim, aklına yaz, kalbine yaz, beynine yaz. Bir yerlere yazıp da sınavlarda bir yerlerde böyle kopya çekerek ilerlemeye çalışma. Ya basit şeyler. Böyle biraz şifreleyerek de aklında tutabilirsin. üç ve üçün katıysa üçe tam bölünüyor rakamları toplam. Mesela hemen bakalım. sekiz bin yedi yüz altmış beş rakamları toplamı ne yapar? on beş, yirmi bir, dokuz daha otuz. üçün katı mı? Evet. Demek ki tam bölünür. Öbürüne bakalım kardeşim. altı, altı, altı yüz altmış altı bin iki yüz doksan iki ne yapar toplamı? on sekiz, yirmi, yirmi dokuz, otuz bir. üçün katı mı? Değil. Geçtik. Bu ne yapıyor? altı, on, on beş. üçün katı evet. on bir, on dört. üçün katı mı? Değil. Geçtik. Demek ki iki tane bölünüyor. beşe bölünebilme kuralı neydi kardeşim? Son rakamı yani birler basamağı sıfır veya beş olacaktı. En kolayı da bu. Gördüğün gibi iki tanesi de beşe bölünüyor. Ve buradan da puanımızı aldık kardeşim benim. Yolumuza devam ediyoruz. Geldik bir güzel soruya daha, beş puanlık bir soru. dokuz tuşunun bozuk olduğu bir hesap makinesinde otuz dokuz çarpı yirmi dört işleminin sonucu bulmak isteyen Mine. Hesap makinesinde aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu ile verilen işlemi sonucunu bulamaz? Tamam. Demek ki bunlardan hangisiyle yaptığında bu işlemin sonucunu bulamaz diyor. Şimdi güzel kardeşim burada şunu yapabilirsin. Hocam bunun kolayı var. Ben ne yaparım? otuz dokuzda yirmi dördü çarparım. Sonra da tek tek bulurum falan filan. Ya kardeşim bu Bu en basit yöntemdir ama çok uzundur. Biz buna girmeyeceğiz. Profesyonel çalışalım biraz ya. Sen ortak çarpan parantezini alma videomuzu izledin biliyorsun. Mesela burada ortak olanlar kim? yirmi dört. Değil mi? E o zaman ne yapıyorduk? yirmi dört parantezini alıyorduk. Sol tarafta ne var? kırk. kırk. Arada eksi. Sağ tarafta bir var. E bu yirmi dört çarpı otuz dokuz değil midir? Evet. E zaten istediğimiz bu değil miydi? Evet. Bu kadar. Demek ki A şıkkı olur. Hemen B şıkkına bakalım. Güzel kardeşim. B şıkkında ne diyor? Bak yine ortak olanlar yirmi dört. yirmi dört parantezini aldım. Solda otuz dört var. Sağda da beş var. Topladığın zaman ne yaptı? Yine otuz dokuz yaptı. Bu da oldu. B şıkkı da oldu. C'ye bakalım kardeşim. Bak yine yirmi dörtler ortak. yirmi dört parantezini aldın. Solda yirmi sekiz var. Artı on bir var. Ne oldu? Yine otuz dokuz oldu. Bu da oldu. Demek ki cevap Denizli işaretli. Ama bir bakalım yine. Belki bir gözümüzden kaçan bir şey olmuştur. yirmi dört ortak. Solda kırk yedi var. Eksi yedi. yirmi dört çarpı kırk yapıyor kardeşim. Ama bizim bulmamız istediğimiz, bulmak istediğimiz sonuç neydi? otuz dokuz çarpı yirmi dört. Bu kadar. Buradan da aldık beş puan. Devam edelim. Geldik on puanlık bir güzel soruya. Bu soruyu yaparken dikkat edeceğin şey neydi? İşlem önceliği. Bazı sayıların, bazı işaretlerin önceliği vardı. Kimin? Çarpma bölmenin. Ya düşünsene diyelim senin masanda bir sürü işte kalemdir bilmem nedir var. Çarptın. Bak ne yaptı? Çarptın. Yere düştü. Patır patır. Dağılanları topladın. Yani önce çarptın, sonra topladın. Bu iş böyle kardeşim. Çarp, topla. Şimdi burada ne yapacaksın? Demek ki bunları önce yapman lazım. Şurada bölme var. Bunu önce yapman lazım. on altı ile dördü çarptık altmış dört. yirmi yediyi üçe böldük dokuz. Şimdi arada eksi eksi iki. Tamam mı? E bundan sonra da kardeşim benim şurayı yap. Şurayı yapalım. altmış dörtten dokuz çıktığında ne oldu kardeşim? elli beş mi oluyor? Evet, elli beş. Eksi iki elli üç. Rize diyoruz. Ve on puanı da alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Rize'deki kardeşlerimize de selam olsun. Karadeniz'de bizimle, Anadolu'da bizimle, kardeşim benim Akdeniz'de bizimle, Marmara'da bizimle ve devam ediyoruz. Bir sonraki soruya geldik. Yine bir çarpan ağacı sorusu. Şimdi burada M N P'yi istiyor. Çok basit kardeşim. Bedavadan gelen bir soru. P'yi biz nasıl buluyorduk? İkisini çarparak. iki ile yediyi çarptın on dört. Bak P'yi buldun on dört. Gel bakalım şeyi bulalım. N'yi. E beş ile P'nin çarpımında ne? on dört ile beşi çarptık yetmiş. Demek ki N de yetmiş. Evet. M'yi bulalım kardeş. M'yi de nasıl buluyoruz? üç ile yetmişi çarpıyoruz iki yüz on. M de iki yüz on dedik. Hepsinin toplamı ne yaptı? iki yüz doksan dört yaptı kardeşim benim. Bu işte bu kadar. Devam edelim. Geldik bir sonraki soruya.
Beril dört basamaklı bir doğal sayı olan bilgisayar şifresinin bazı rakamlarını hatırlayamıyor. Tamam, hatırlayamasın, sıkıntı yok. Ama ne hatırlıyormuş? Binler ve yüzler basamağındaki rakamları sırasıyla dört ve üç olan şifre. Demek ki binlerde dört olacak, yüzlerde üç. dört ve üç. altı ile de bölünebiliyormuş kardeşim. Tamam. Şimdi altı ile bölünebilme kuralı neydi? altı ile bölünebilmek için hem ikiye hem de üçe bölünecekti kardeşim. Asal çarpanlar iki ve üç. Tamam mıdır? Hem ikiye hem üçe bölünecek. E o zaman şimdi bakalım hangisi olabilir diyor. Tek tek deneyeceğiz. Şimdi bir kere C olmaz. Neden? ikiye bölünmez. Geç. Hemen gözüme çarptı, eledik. A'ya bakalım kardeşim. üç ile bölünebilmesi için rakamları toplamı üç ve üçün katı olacaktı. Burada ne? yedi, yedi, on dört. üçün katı değil, olmaz. yedi, on, on sekiz. Olur kardeşim. Demek ki cevap Bursa. Anlaşıldı mı olay? Kolay bir soruydu. Geçtik. Peki geldik buraya. Bir vazodaki çiçekler üçerli ve beşerli gruplandığında iki çiçek artıyormuş. Şimdi burada biraz sen aklını çalıştır ya, aklını. Aklını çalıştır. Şimdi acaba bu vazoda, bu vazoda mesela on tane çiçek olabilir mi? Hocam olamaz. Neden? E çünkü onu üçerli grupladığında bir çiçek artıyor kardeşim. Demek ki vazodaki çiçek üçün katından, üçün katından kaç fazla olacak? iki fazla. Ama aynı zamanda beşin katından da iki fazla olacak. beşin katından iki fazla olacak. Bak kardeşim, sınavın, imtihanın en zor sorularından biri bu. Dikkat et buraya. üçün katından iki fazla olacak. beşin katından da iki fazla olacak. Demek ki vazodaki çiçekler hem üçün hem de beşin bir katından iki fazla. E o zaman üç ve beşin katını bul. üç ve beşin ortak katı nedir? üç ve beşin ortak katı nedir? Hocam üç ve beşin ortak katı on beştir. En küçük katı. Ama sana soruda diyor ki vazodaki çiçekler altmış ile yetmiş arasında diyor. He, demek ki on beşin katlarını bulacağız. Şimdi altmış ile yetmiş arasında on beşin hangi katı var? Dikkat et. on beşin dört katı ne yapar? altmış. Tamam. altmış ama cevap yine altmış değil. Neden? iki fazla diyordu ya kardeşim. O ikiyi eklememiz lazım buraya. altmışa da iki ekledik. Ne oldu? Demek ki vazodaki çiçekler, şurada yapalım. altmışa iki ekledik kardeşim. altmış iki tane vazoda ne varmış? Çiçek varmış. Yazılının en zor sorusuydu kardeşim. Bu soruyu baştan anlatacağım. Çünkü güzel bir soru. Şimdi L G S'de var kardeşim. Şu sorunun benzeri L G S'de geliyor. Biraz daha böyle üzerine şekiller. Soruyu azıcık daha uzatıyor. L G S sorusu bu. Şimdi o yüzden bu sınavdan yüz alan alnının akıyla almıştır. Çünkü güzel bir soru bu. Peki hocam mantığını bir daha anlatalım. Şimdi vazoda bir çiçeklerimiz var bizim. Üçerli ve beşerli gruplarında iki çiçek artıyormuş. Mesela senin vazonda on beş çiçek olabilir mi? Olamaz. Niye? beşe tam bölünüyor on beş. Ama iki çiçek artsın diyor. Yani senin vazondaki çiçekler beşe bölündüğünde iki çiçek artacak. Tersten düşünürsen beşin katından iki fazla. üçün katından da iki fazla. Demek ki hem üçün hem üçün hem de beşin neyi olacak vazondaki çiçekler? Bir katı ama ondan da iki fazla olması lazım. Çünkü kalan var ya iki, iki, iki artıyor diyor. E üç ve beşin en küçük katını bulduk. Kaç? on beş. üç ve beşin en küçük katı on beştir. Ama on beş olmaz. Çünkü vazodaki çiçekler altmış ile yetmiş arasında diyor. E on beşin katlarını bulduk. altmış ile yetmiş arasında ne var? altmış var. Daha sonra da altmışa iki ekledik. iki çiçek artıyor demişti ya. Demek ki vazomuzda kaç çiçek var kardeşim bizim? altmış iki. Evet. Geldik doğru yanlış sorusuna. Şimdi burada on puanlık bir soru. En küçük asal sayı bir demiş. Tabii ki de yanlış. En küçük asal sayı ikidir. birin bütün kuvvetleri birdir. Evet doğru kardeşim. Mesela bir üzeri beş birdir. bir üzeri sıfır birdir. Bu doğrudur. İkincisi doğru. Üçüncüde çift sayılar iki ile tam bölünür. Evet. Çift sayılar iki ile tam bölünür. Doğru. on beş bir asal sayı yanlış. Neden? on beş üçe bölünüyor kardeşim. beşe bölünüyor. Asal, asil olamaz. dokuz ile tam bölünebilen sayılar üç ile de tam bölünür. Doğru. Ama tersi doğru değil. Yani her üç ile bölünen dokuza bölünmez. Hocam nereden aklıma gelecek? Ya bir tane dokuz ile bölünen bir sayı düşün. Mesela yirmi yedi. dokuza bölünüyor. Bak üçe de bölünüyor. Başka bir sayı düşün. seksen bir. dokuza bölünüyor ama üçe de bölünüyor. Evet geçtik bu soruyu da. Geldik çarpanlarını bulun demiş. Çarpan ne demekti can kardeşim benim çarpan? Hocam çarpan bölen demek. Evet. Demek ki kırk sekizin bölenlerini bulacağız. Nasıl? Şimdi kırk sekiz. Hangi iki sayının çarpımı kırk sekiz? bir çarpı kırk sekiz. Evet. iki çarpı yirmi dört. üç çarpı on altı. dört çarpı on iki. altı çarpı sekiz son olarak değil mi? İşte bunları yazıyorsun kardeşim. Ne var? Demek ki kırk sekizin çarpanlarında ne varmış? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, yirmi dört ve kırk sekiz. Bu kadar. Gelelim seksene. seksenin çarpanlarını bulalım. bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, sekiz çarpı on. Başka var mı hocam? on çarpı sekiz. Bunu yazmıyoruz. Aynısı. Demek ki seksenin çarpanları yani bölenleri neymiş? bir, iki, dört, beş, sekiz, on, on altı, yirmi, kırk ve seksen. Aldık mı on puanı cebe? Elhamdülillah. Haydi o zaman devam ediyoruz. Geldik on üç ve on beş sayılarının yetmişe kadar olan katlarını bulun demiş. Kolay bir soru. on üçün bir katı nedir? on üç. iki katı yirmi altı. üç katı otuz dokuz. Katlarını bul diyor. dört katı kırk, elli iki. beş katı altmış beş. altı katı yetmiş sekiz ama yetmişe kadar diyor. Dur.
Devam. Hemen gel aşağıya. on beşin katları. Bir katı on beş. iki katı otuz. Kardeşim bak. Sen videoyu bir durdur. Şu soruyu kendin çöz. Zaten P D F'sini koyacağız. İstersen indir. Şöyle bir önce bir yazılıdan kaç aldığını gör. Yapamadığın sorulara bak veya bütün sorulara bak ki en azından farklı çözüm şekilleri olur. Onu görmüş olursun. Aşina olursun. kırk beş, altmış. Bu kadar kardeşim. Başka bir şey yok. Geldik. İki tane sorumuz kaldı galiba kardeşim. Evet. Mehmet telefonunun dört basamaklı şifresinin bazı rakamlarını unutmuş. Demek ki şifresine bir, üçgen, beş ve kare. Şimdi şifresinin iki, beş ve dokuz ile bölündüğünü hatırlıyormuş. Tamam. Demek ki hem iki ile bölünecek, hem beş ile hem dokuzla. Dikkat. Şimdi bir kere beş ile bölünebilmesi için son rakam sıfır veya beş olacak. Ama beş olamaz. Neden? E çünkü iki ile de bölünüyormuş. Çift olması lazım. O zaman son rakam sıfırdır. Bak kareyi bulduk, sıfır. Peki üçgeni nasıl bulacağız? E bu sayı aynı zamanda dokuza bölünmüyor mu? Evet. dokuz ile bölünebilmesi için rakamlar toplamı dokuz ve dokuzun katı değil mi? Evet. bir, beş daha altı. Demek ki burası ne olur? üç. Olay bitti kardeşim. Mevzu bundan ibaret. Geç. O kadar dedik, yolladık bunu da. Geldik yine L G S tarzı bir soruya. kırk sekiz kilogramlık ve altmış kilogramlık iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit boyuttaki poşetlere doldurulacakmış. İki tane çuval var. Biri kırk sekiz, biri de altmış. Şimdi güzel kardeşim, bu soruyu normalde test olduğu için deneyerek de yaparsın. Deneyerek yapabilirsin. Ama biz normal bir şekilde yapalım. Her poşette eşit kütlede pirinç olacağına göre bu iş için en az kaç poşet gerekir? Şimdi biz bunları poşetleyeceğiz ya kardeşim, kırk sekiz ve altmışı. Burada sen neyi düşüneceksin? Şu poşet ne kadar fazla olabilir? Onu düşüneceksin. Niye? Çünkü bu poşetin alabileceği kilogram fazla olursa bana da daha az poşete ihtiyacım olur. Mesela buraya ben kafama göre yazabilir miyim? Gidip de poşete mesela şu poşet yirmi kilogramlık diyebilir miyim? Diyemem. Neden? E çünkü kırk sekiz yirmiye bölünmüyor. Bak ne diyor sana? Eşit boyutlardaki poşetlere birbirine karıştırmadan mı hiç artmayacak diyor. Hiç artmayacak ne demek? Yani bu poşetin hem kırk sekize hem de altmışa bölünmesi lazım. Anlaşıldı mı kardeşim? Hem kırk sekize hem de altmışa bölünmesi lazım. Yani kırk sekiz ve altmışa bölünen en büyük sayıyı bulacağız. Aslında E B O B'unu bulacağız. Peki kırk sekiz ile altmışın en büyük bölen sayı nedir? Tabii ki kardeşim kaç oluyor burada? kırk sekiz altmışı bölen en büyük sayı on iki oluyor. Demek ki poşet on iki kilogram alabilir. E şimdi bizim çuvalımız kırk sekiz kilogramda. on iki kilogramlık poşetlere kaç tane gelir? dört poşet çıkar buradan bak. bir, iki, üç, dört. Hepsi on iki bunlar. Evet.
Peki buradan kaç poşet çıkar? Bundan da beş poşet çıkar kardeşim. Ne yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda dokuz tane poşet yapar. Mevzu bu kadar kardeşim benim. Hocam şurada en büyük böleni nasıl bulduk? Şimdi kırk sekizin bölenleri var değil mi? kırk sekizin bölenleri. Hatta yukarıda yazmış mıydık onu? kırk sekiz altmışın bölenlerini. kırk sekizi yazmışız da altmışı yazmamışız. Şimdi kırk sekizin bölenleri neydi? bir. Bak bir çarpı kırk sekiz. iki çarpı yirmi dört. üç çarpı on altı. Değil mi? dört çarpı on iki. altı çarpı sekiz. Bunlar kırk sekizin bölenleri. altmışın bölenleri neydi? bir çarpı altmış. iki çarpı otuz. üç çarpı yirmi. dört çarpı on beş. beş çarpı on iki. altı çarpı on. Öyle değil mi? Şimdi bunlardan ortak olanlar. İkisinde ortak olan ne var? Bak birler ortak. ikiler ortak. üç ortak. dört ortak. Başka bakıyoruz ne var? beşler ortak değil. altı yok. on var mı? on. on yok. on iki var mı? Var. Bak on ikiler ortak. Başka var mı? Bakıyorum yok. E bunların içinde en büyüğü kim? on iki. İşte o yüzden bu poşet on iki kilogram olabilir dedik. Tamam mı? Hocam niye en büyüğünü bulduk? E sana en az sayıda poşet istiyor. Güzel kardeşim benim, yüzlük bir kağıt hazırladık sana. Sorular ortalamanın bir tık üzerindeydi ona göre. Yani senden rica ediyorum. Tek tek bütün soruları tekrardan bir incele. İnşallah güzel bir neticeyle bu imtihanı halledersin güzel kardeşim benim. Halledeceksin. Kendine güven, inan, başaracaksın. Sevgili kardeşim, Kardeş Matematik her daim seninle. Ama sen de bizimlesin ya. Bunun farkındayız. Bak bin aboneyi geçtik. Ve hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Biz bir olacağız kardeş. Biz beraberiz zaten ya. Sen ben yok. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz kardeş matematiğin bir üyesi olacağız inşallah. Hepimiz güzel kardeşim benim vatanımıza, milletimize hayırlı gençler yetişsin diye uğraşacağız. Bizim gayemiz bu. Birkaç defa bunu dile getirdik. Tekrardan da söylüyoruz burada. Kendine dikkat et. Allah-u Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.